Evet, bugün Elif'in aldığı çiçeğe Özgür Leksi almıştı ya. Saksı aldım. Toprak aldım.
Hangi? Nerede?
Birazını anneme verdim toprağı.
Hangisi?
Toprak uygunmuş. Ben boşuna bir sürü para vermişim, biliyor musun?
Anne bu mu?
Uygun tabi, annen orada birkaç para?
Bunu on dörde aldım.
Annen orada birinden daha ondan beş kilo ver yarın yukarı.
Anne.
Şey,
Veririm.
Anne.
şey yap yetmiş orada al ver.
Anne.
Tamam.
Var, al ver, yarın alacak sana toprak buradan o.
Anne bana çek.
Tamam yavrum. Tamam kızım.
Anne şuraya kirletmişsin telefonu. Ben de tutuyorum.
Evet, şimdi dikeceğiz. Dur bebeğim.
Anne ben de anne ben anne biraz anne biraz şunu biraz şöyle alsam ben de geleceğim de yanına.
Önce bunu kesmemiz lazım. Böyle küçücük bir kaptaydı bu.
Yüzün de görüksün al. Görüküyor yüzün şimdi. Minnacık. Ben de görüküyorum. Anne sen
Bebeğim bir saniye bebeğim. Az bunu bir kesivereyim.
anne elini kesme sakın. Ben önemli elimi alayım geliyorum.
Şöyle içinden çıkaralım bunu.
Kesebildin mi?
Evet, kestim.
Ben de bandımı alacaktım, yara bandımı.
Kestim. Gayet güzel kestim arkadaşlar.
Anne ben koyabilir miyim?
Az bir saniye kızım. Kızım bir saniye kaç önümden.
Anne ben koyabilir miyim?
Önce şey koyacağım. Önünden görünmüyor bak. Kamera görünmüyor. Bir saniye.
Anne sen de o zaman benim önüme geç.
Bir az bir saniye.
Anne benim önüme geç.
Tamam. Sen konuşma.
Anne ben koyabilir miyim toprağa?
Kaç benim bir tane.
Toprağa ben koy.
Onu içine sen yerleştirebilirsin ama şu an değil. Hı. Şimdi içine kaçar mısın bebeğim?
Anne toprağa mı koy?
Kaçarsan şöyle yapacağız çünkü. Hmm.
Anne senin şeyi yaptığını görüyorlar, ne yaptığını.
Toprağını koydum. Göremiyorlar bebeğim. Bir saniye.
Görüyorlar bak şurada.
Bir saniye. Bak şöyle yapıyoruz.
Anne.
Toprağın arasını da açayım ben. Önüne geliyorsun aşkım.
Anne ben senin önüne geliyorum. Şunun önüne gelmiyorum.
Hı.
Fark ettiysen.
Evet, tut bakayım şimdi.
Anne ben koyayım.
Gel, gel kendi koy bakayım.
Nasıl tutacağım?
Ortaya koy.
Tut.
Koy böyle ortaya koy bakayım. Hı.
Toprağı ben koyabilir miyim?
Azıcık daha toprak koyalım.
Şeyimi.
Bu aşağıda kalıyor.
Anne ben toprağı
Bu aşağıda kalıyor. Bir saniye. Azıcık daha toprak koymam lazım. Heh. Çünkü çok fazla da şeyde kalmasın.
ben yapabilir miyim?
Aşağıda kalmasın.
Burada.
Al bir saniye.
Gülümü mahvedecek bakın.
Evet.
Eski videolarımızdan gelen bu çiçek. Anne ben koyacağım.
Koy bebeğim. Hı. Tamam.
Ben koy.
Şimdi bırak.
Önünü kapatayım. Kapat, kapat, kapat.
Evet. Kızımla beraber dikimini yaptık. Evet.
Ben elimi te yıkamadan şöyle temizleyebiliyorum.
Öyle olmuyor. Yıkanacak bebeğim.
Anne bak. Elime bak.
Dur, toprağını biraz da buna koyalım.
Bunu ne yapacağız?
Bunu altının o su koyacağım ya. Dur.
Peki.
Elleme bebeğim, bunu sıkıştırmam lazım.
Anne ko- altına koyacağım.
Az dur, az dur. Şimdi değil.
Hı.
Şimdi değil. Önce toprağını tam yerleştireyim ki.
Anne ben yerleştirecektim.
Yok bebeğim, sen elinle düzeltirsin.
Tamam.
Ben toprağını koyayım da elinle düzelt orayı.
Tamam. <laughs> İlk kez kendi çiçeğimi yapıyorum böyle. Şey yapıyorum.
Ama kameranın tam önünde durmazsan böyle daha iyi olacak. Heh. Evet. Çok güzel oldu.
Koydun mu?
Hı-hı.
Anne ben yapacaktım.
Şimdi sana suyunu da verdireceğim. Hafif yine.
Anne.
Hı.
Aa döktün.
Döktüm, alırım yavrum.
Ben aldım.
Korkma. Şeyde değil ya. Bugün yüz bire gittim. yüz birde baktım toprağı çok ucuz. Dedim ki hemen tamamlayayım. Hı.
Ellerime bakın, minnacık toprak. Şöyle serpin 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 serpin.
Tamam.
Ellerde hiçbir şey kalmadı.
Yere şey yapma. Yere. Yere elini serpme çocuğum.
Hadi senin tarafında bu.
Sakın. Sakın serpme.
Senin tarafında görmüyor musun? Hani ben koysam, ben koyacağım.
Gördüm. Sadece şöyle yap. Tamam.
Güzel çiçeğim, minnak çiçeğim, en güzel çiçeğim.
Tamam. Evet. Gerisini yine anneannene veririz. Toprağın.
Anne ben yapacaktım.
Tamam.
Çekil.
Ellerin hep toprak oluyor aşkım.
Çekil.
Tamam. Tamam.
Anne,
Heh, tamam.
bitkiye zarar vereceğim diye korkuyorum lan.
Hiçbir şey olmaz. Sen korkma daha. Bismillahirrahmanirrahim. Bitirdik. Hadi bakalım.
Anne ben koyacağım. Ben koyacaktım.
Az dur az dur. Öyle olmuyor bebeğim.
Ben suyunu ben koyacağım.
Tamam. Bunun altını geçirmemiz lazım. Neyse. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Bizler çok şükür iyiyiz. E, bugün tek çalışacağım. Çok iş olmuyor çarşamba günleri. O yüzden. E, bu arada Emine'nin hani şeylerini hallettim. Televizyon olayını hallettim. Hatta neye gülüyorum biliyor musunuz? Dün e, televizyon buradaki çünkü şeyi götürdüm yukarıya, cihazı. Onu takınca çalıştı. İşin şey tarafı, bir tane görüntü çekmiştim ama görüntü diyorum ki bunu WhatsApp'tan kim atmış diyorum. O kadar dalgınım ki kendi attığım televizyon görüntüsünü <laughs> açıp bakmadım bile yani. İnsan bir açar bakar diyorum, onu yüklememişim. Oysa çekmiştim. Çok mutlu oldu kesinlikle, o kadar ki yani bizim öyleyiz biz. Ha, Eminem de geldi. Dün televizyonu izlediniz mi bari?
Dün Emine ben televizyonu çekmiştim. Atmayı unutmuşum. İzlediniz mi televizyonu var?
Televizyonu izledik.
İzlediler.
Televizyon gösteriyi izledik.
Aynen, Eminem çok mutlu oldu tabii ki.
Çok mutluyum.
Ne yapsın? Televizyonsuz ben de yapamıyorum. Aynı şekilde annem de öyle. Gerçekten bizler şeyiz. Televizyon bağımlısı gibiyiz. Ama ben burada o kadar aşırı daha işe yaramıyorum.
Aynen, televizyon bağımsız.
Eniştem bugün bizimkini al, şey aşağı indirecek, sizinkini getirecek. Azıcık bir şu an işe gitti çünkü sabahleyin gidemeyeceği için. Benim şey dediğim gibi cihaz yukarıda, televizyon ben bugünlük ferah, feragat ettim.
Ne oldu sana?
Eminem izlesin çünkü onlar evin içindeler her dakika. Televizyonsuz hiç yapamıyorlar. Ben yine şimdi müşteriydi, şuydu buydu derken e, vakit geçiriyorum. Onlar geçiremez. Kızı götürdü, okula götürdü geldi. Öyle işte diyorum ya, çok komikti yani, o videoyu atmamışım. Dün çiçek de diktim. Bak bu ne oldu bak, çıldırdı çıldırdı.
Ne oldu kızına?
Kedi çıldırdı. Ne yaptığı belli değil şu anda. Yalanıp yalanıp duruyor şu anda.
Ne oldu kızına? Gerçekten ne oldu? Delirdi mi o?
Arada gel öyle oluyor. Arada o çıldırmış gibi kedimiz bir oraya bir oraya saldırıyor sanki. Kendini yalamıyor. Daha hızlı yalıyor. Daha nereye kaçacağını şaşırıyor. Kedide bu şeyimiz var yani. Aşağıdan cihazı getirdim. Sorunlarını çözdüm. Şimdi kumandayı da istedim. En azından rahatça izlesinler. Keşke dün aklıma gelmedi işte benim. O şeyin bozuk olduğunu anladım ben. Şunu getirdim.
Beni kal.
Değişiyor mu?
He? Değişiyor.
Evet, onun kumandası o çünkü.
O zaman kumanda da alınacak ona.
Kumanda şey değil, cihazla kumanda verirler.
Cihazlayla. Veriler. İkisini bir veriler.
Verirler. Biraz Eminem'le sohbet edelim. E, dün nasıl, kaçta yattın bari?
Dün e, dokuz onda yattım. E, biraz film izledim.
Ne yapsın? Özlem vardı, film izlemiş.
Film şeyi izledim. Yalı Çapkını'nı izledim.
Oo, vay.
Star'da. O da çok güzeldi.
Eminem aferin.
Ne yapayım?
Güzel bir film.
Çay demledim yine akşamüstü çay içeceğim yine. Hem film izledim hem çay içtim. Çok mutlu oldum, televizyonumuz çalıştı ya. Yani e, dizilerim geçti ama olsun. Ben yine izledim yani.
Olsun. Bir günden bir şey olmaz.
E, bugün Yalnız Kalpler var. Onu izleyeceğim yine. Kanal Fox, Fox'ta he, Yalnız Kalpler var.
Kanal yedi mi? Fox'ta.
Onu izleyeceğim. İşte çok heyecanlı bölüm. Bakalım, izleyeceğim.
İnşallah. İzle bakalım Emine.
İzleyeceğim.
Kanal yedide şeyler var. Hint filmlerini kaçırmıyoruz.
Evet, Hint filmleri de var ama e, yeni film geldi.
Annem de sever, ben de severim.
Hint Benimle Kal. Bir tane daha film var. Bir şey öte, bir şey candan öte <coughs> var.
Candan öte.
E, uf diziler geldi. Onu da bakalım, candan öte de güzele benziyor. Onu bakacağım ben bir bugün. Bakabilirsem bakacağım. Bakamazsam başka kanallara giderim.
Emine maskeni çantana koy, cebine koyabilirsin maskeni.
He. Ondan sonracığıma
Yavrum dışarıda o kadar aslında eskisi kadar aranmıyor da Eminem maskesiz yine gezmiyor.
ne yapayım? Maskesiz gezemiyorum.
Tedbir amaçlı geziyor.
Korkuyorum.
Maskesiz. Annem de gezemiyor. Daha doğrusu maskesiz bir yere gidemiyor.
Annem yaşlı, normaldir.
He. O da yaşlı.
Ne yapsın?
Evde de takmak istiyor bazen arada oluyor.
Yani.
Anneme değil mi takma diyeyim ama takma diyorum ama takıyor, ne yapsın kadın.
Biri gelirse takıyor. O biri gelince takıyor.
He, biri gelince. O takmış galiba. Dün de maskesini çıkartmış ortaya. Ama ağzında yoktu.
Şey diyecektim.
Şey,
Yok, hasta değildi şey zaten. De bir de şey uyuyor şu anda herhalde.
uyuyor, uyuyor şu anda uyuyor. Zaten ona on, on bire kadar, on bire, on, on bire kadar uyur.
Uyusun uyusun. Uyusun. Ne işi var ki?
Ben uyatıyorum, yemeğini yapıyorum, veriyorum önüne.
Daha
Yemekte çağırıyorum onu. Bana diyor ki ilacım var. İlacımı içmek istiyorum. Beni çağır diyor. Ben de çağırıyorum. Bazen oluyor uyum, uyanmıyor. Bazen oluyor çok geç kaldım ben kalkayım diyor. İşte ne yapayım, annemle uğraşıyor işte. Temizlik yaptım dün, biraz yoruldum. Bacağımı da hortuma vurmuşum. Hortumu he sakatladım kendime.
Emine sen bir iş yaparken yavrum kendini niye sakatlıyorsun?
Bacağımı da hortum hortum vurmuş, şişirmiş, şey yapmış, e, morartmış gibi olmuş.
Nasıl hortumu? Hortum o hale seni nasıl getirdi? <laughs>
Böyle çarparken yere bacağıma vurmuşum.
Tövbe estağfurullah.
Kütledek bacağıma vurmuşum.
Emine şeyi aldı.
Abla toston var mı?
Tost var.
Vallahi bana kaşarlı yapar mısın?
Sade kaşarlı istiyorsunuz.
Sade kaşarlı abi.
Ondan korktum biraz bacağımın şeyinden.
Tamam.
Yanına bir de açık çay getirirsin bana abla.
Biraz e, yaralandım galiba.
Şu makineyi açayım ben. Sen konuşabilirsin ya.
He, yaralandığım için <laughs> korktum biraz bacağımdan bir şey olur mu diye, topaç olur muyum diye. Biraz korktum.
Emine her şeyden panik yapma yavrum.
He.
Öyle kolay değil o tobacı olmalar, Allah korusun. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun?
Ama ne yapayım?
Az bir bakar mısın bana?
Bu niye daldı oraya buraya Melek?
Sen niye bugün çıldırdın?
Bugün ne oldu ona?
Onun şimdi sucuk hakkı da var da hep çıldırdı o. Tamam inebilirsin. İnebilirsin aşağıya. Hadi bakayım. Aferin. Tamam ben biliyorum nereye gittiğini.
Aa bak oraya bakayım.
Nereye gittiğini biliyorum. Emineciğim hemen öyle yavrum bir şey olmuyor. Ufak bir şeylerden böyle panik yapma.
Yok korktum, rengi de kırmızılaşmış biliyor musun?
Öyle olunca ne oluyor? Herkes hepimizinkini öyle morarıyoruz da yeri geliyor.
Annem diyor ki tenin diye havalı değil senin diyor, ondan oluyor diye.
Herhalde yani morarıyoruz da.
He.
Öyle bir şey hemen her şeyden panik yapılır mı?
Olmadı. Bir şey yok ya, geçti ama biraz lekesi geçti.
İyi.
İşte anneme anneme kolonya sürdürdüm. Kolonya sürdüm ben. Annem dedi ki kolonya sür dedi.
İyi.
Mikrop kapmasın dedi. Kolonya sürdüm biraz. İşte biraz acısı var, ağrısı var. Olsun. O da geçer. Bazen o geçiyor hemen birdenbire. İşte siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
Ben çok iyiyim. Sizi sormalı.
<clears throat> Eminem evet dün çok üzgündü diyorlar. Televizyon yoktu, üzgündü. Ben sonra diyorum ya açtım da görüntüyü göstermeyi unutmuşum.
He.
<coughs>
Ben diyorum ki yani Melek diyorum keşke önceden getireydi o şeyi diyorum. Cihazı izleseydik bir gece olsun izleseydik diyorum.
Olsun. Bir gün izleyememiş oldun.
O aklımıza gelmedi. Bir günde ne oluyor yani izleyemedik ne oldu?
İkinci güne ben sana izlettim.
İkinci güne getirdin izlettin yani. Allah razı olsun. Dua ettik sana çok.
Ay.
Anam çok sevindim.
İyi.
O kadar sevindim. Gece de açtım televizyonu yine izledim. Gece kalktım.
İyi yaptın.
Beşte.
Anneciğim de öyle kadıncağız.
Dörtte beşte.
Ben anlayamadım. Ben zannettim ki kumanda zannettim.
He.
Biraz onunla uğraştım.
Ben yok dedim.
Sonra aklıma geldi ama.
Cihazından dedim.
Cihaz olduğunu, çünkü ben cihazı oynayınca geldi.
Cihazından olduğunu biliyorum ben. Gözde gözde dedim ben. <coughs> Gerçekten de gözde görmüyor.
Ay boğazıma bir şey oldu bugün.
Ondan sonracığıma işte öyle yani.
Kuzu. Kuzu. Onun da, şunun da bari yemeğini vereyim de şunun gözü açılsın.
İşte öyle.
Sen çay iç Emine, al da kendin.
Ver. Ben de çay içeyim.
Geç. Bak bakayım, vereceğim şimdi.
İşte benim halim böyle yani dostlar, arkadaşlar.
Hemen vereceğim. Olsun. Sonuç güzele bağlandı.
Son sonuç güzele bağlandı inşallah.
<coughs> Veda edebilirsin.
Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Güle güle gidin. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi beğenin, izleyin. Her zaman kanalımızda kalın. Sizi çok seviyoruz.
Onlar da sana güzel güzel o kadar yorumlar gelmiş ki seni çok seviyoruz Emine.
Evet. İnşallah beni çok seversiniz. Ben de sizi çok seviyorum.
Günaydın. Günaydın. Bugün Emine'mi çekiyor.
Hadi güle güle. Kendinize iyi bakın. Allah'a